Ürünlerin kullanım ömrü dolduğu andaki bütün bileşenleri, sarf malzemeleri e-atık olarak adlandırılmakta. Dünya e-atık toplama gelişik dönüşüm oranı aşağı yukarı yüzde on sekiz. elli üç milyon ton atığın yaklaşık yirmi beş milyon tonu Asya kökenli. Afrika'da bu oran bayağı düşüyor. Kişi başı iki buçuk kilograma. Ülkemizde sekiz yüz elli bin ton, kişi başına da on kilogram civarında bir elektronik atık üretme potansiyelimiz var. Bir cep telefonunun sadece üretim, e, sırasında elli beş kilogram karbondioksit gazı salınımı gerçekleşiyor. Pille çalışan oyuncaklar potansiyel risk oluşturuyor. Yüksek teknoloji içeren ürünler doğal kaynaklarımızın da hızlı tüketilmesine neden oluyor. Türkiye'de bu çevre konuları çok konuşulmuyordu, çok gündeme gelmiyordu. Ulusal bir kanalda yer almaması çok büyük bir e, bence üzücüydü. Siz bu açığı kapatıyorsunuz. İnşallah sürdürülebilir uzun seneler, e, bir, e, Çevre T V'yi hep birlikte takip ediyor olacağız. Size de bu konuda vermiş olduğunuz emekler ve hizmetler için ayrıca teşekkür ederim. Bir akademisyen olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak.